Arkadaşlar merhaba. Hedef Dedektör'den Taner ben. Arkadaşlar bugün sizlere Spy markası SPAY X25. Cihazımız altın, gümüş, boşluk, elmas, kaya kasası, dere yatağı. 500 metre mesafe tarama yapar. Su sondaj boşlukta 400, define amaçlı maksimum 20 metre derinlik alabilirsiniz. Arkadaşlar mineral kalibrasyonu kuvvetlendirdi. Yani en son 2025 versiyonu olan model. Bir arazi düşünün. Orta sahadasınız. Yani top sahası düşünün. Orta sahadasınız. Cihazı tuttuk. Cihaz altın konumuna aldık. Cihaz bir sağ yapıyor, bir sol yapıyor. Sağ sol yaptığı zaman anlayın ki orada hiçbir şey yok demektir. Ama cihazı tuttuk, cihaz taramasını yaptı, döndü, arka kaleyi gösterdi. Dönüyoruz, sağdan soldan tutuyoruz, bizi kale ağzına kadar getiriyor, nokta atışı. Üzerine gelene dönüyorsa nokta atışı. Arkadaşlar bu ürünü hedefdedektör.com sitemizden kredi kartına peşin fiyatına 4 taksitli veyahut da PTT kargo ile gönderelim. Kutunun içine bakarsınız. Cihazın Türkçe kullanma kılavuzu, 2 sene servis garantili. Baktıktan sonra parasını verip alırsınız. 9 voltluk pille çalışıyor. Sürekli aramada 8-10 saat gidiyor. Mineral kalibrasyonu, gömmeli, mineral kalibrasyon antenleri. Profesyonel bir cihazdır. Ve Tayvan malı pointerimiz. Zaten daha önceki videolarda da anlatıyorum. Hediye değil. Normal objenin büyüklüğüne göre 15 santim derinlik alabilirsiniz. Bu ürünü de yanında satıyoruz. Hediye değil. Ve arkadaşlar görüntüleme cihazımız. Hedef Dedektör 46 senelik firma. İnanmadığı testlerinde herhangi bir yani geçmediği cihazı biz araziye çıkıp da tanıtım falan hiçbir şekilde yapmayız. 46 seneden bu prestij meselesidir. Normal cihazımız tablet üzerinde manyometre şeyinde Vario Grand ZMX modeli. Şimdi bunun da kısa bir tanıtımı yapacağız ve en yakın zamanda da arazi test çalışmasını yapacağız size. Şimdi SPAY X25 modelini kısa bir çalışmasını yapalım. Altınımız, gümüşümüz, altın konumunu aldık. Bakın arkadaşlar cihazı tuttum. Cihaz taramasını yapıyor. Altın neredeyse onun yönünü veriyor. Ben ilerliyorum. İlerledikçe cihaz kendini atıyor. Yani altını geçtim diyor. Üzerine geldiğinde de sağdan sola, soldan sağa fark etmez stabil bir şekilde dönüyor. Bakın arkadaşlar normal cihaz altın konumundayken gümüşü görmüyor, gümüş konumundayken de altını görmez. Şimdi gümüş konumunu alalım. Altının dibine giriyorum.
Altını es geçiyor. Gümüş konumunda direkt gümüş yönünü veriyor. Üzerine geldiğinde de sağdan sola, soldan sağa fark etmiyor. Stabil bir şekilde dönüyor. Evet, normal bu ürünü hedefdedektor.com sitemizden kredi kartına peşin fiyatına 4 taksitli vade fark eklenmeden alırsınız. Veyahut da PTT kargo ile gönderelim. Kutunun içine bakarsınız. Baktıktan sonra parasını verip alırsınız. Şimdi Ground ZMX modelin kısa bir açılımı, kısa bir anlatımını size anlatayım. Arkadaşlar, cihaz mükemmel bir cihaz. Yani piyasaya baktığımız zaman YouTuber'ların elinde olan ürünleri yani hiç sıfır. Çünkü biz inanmadığımız cihazı araziye çıkıp da testlerini falan böyle tanıtımını hayatta yapmayız. 46 sene firma. Yerimiz yurdumuz değişmeyen adresimiz Yüksek Kaldırım Caddesi No 43 Karaköy İstanbul. Tabletimizden de cihazımızı açalım. Bakıyoruz YouTuber'ların elinde cihazlar, herkesin elinde şey var, görüntüleme cihazı var ama bir de bakıyoruz ayrıyetten de sahibinden.com'da ikinci elleri piyasada peynir ekmek gibi geziyor. Demek ki boş. Hani böyle bu piyasada boş boru satmakla olmuyor arkadaşlar. 46 seneden beri firma, ben 26 seneden beri burada ekmek yiyorum. Allah'ıma şükürler olsun diyorum. Açılmasını bekleyelim. Yerimiz yurdumuz değişmeyen. Büyükleriniz, dedeleriniz, Z kuşağı şimdi herkes bilmez ama şimdi baktığımız zaman Galata Kulesi'ne çıkan yokuşun hemen başındayız. 46 sene dile kolay. Cihazımız açıldı. Şuradan başla diyoruz. Başlamadan önce cihazımızı tanıtıyoruz. Kullanımı çok basit. Olay bu. Şuradan basıyoruz.
Ground ZMX'e bağlandı.
Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Canlı tarama. Termo. Bakın arkadaşlar, bu şekilde normal size cihaz ekran görüntüsünü, var olan normal şeyi hepsini ekranda yansıtıyor. Bu şekilde. Şimdi bir de ne var? Türkçe karakter şeyimizde dediğimizde buradan Metal size var yok, var yok söylüyor.
Metal. Metal.
Var yok.
Metal.
Yani burada size net bir şekilde söylüyor yani.
Metal.
Yani %80 cihaz, %20 yerin garantili var olan gömü %100 bulursunuz arkadaşlar. Çünkü biz inandığımız cihazı arazide çıkarız, testlerimizi yaparız. Ondan sonra satışını yaparız. Zaten alan taramalarda biliyorsunuz Türkiye piyasasında ikinci eli olmayan ürünleri satıyoruz. Ne demek bu? Müşteri potansiyelimiz %100. Bakın arkadaşlar, yeri yurdu olan şahıslardan alışveriş yapmanızı tavsiye ediyoruz. Malum biliyorsunuz yaz aylarında çıkıyorlar, kış aylarında kayboluyorlar. Şimdilik iyi günler diliyorum.